Yemin dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin yeni bölümünde Emir Yiğit'in Gülperi'nin evden gitmesine üzüldüğünü görecek. Gülperi'nin konaktan gitmesine izin vermeyecek. Gülperi de aşık olduğunu saklamayacak. Aralarında aşk kıvılcımları olacak. Yiğit'in bu durum hoşuna gidecek, çok mutlu olacak. Gülperi Yiğit'ten vazgeçmeyerek Gülperi her şeye rağmen konağa gelecek. Yiğit'i görmek için kapıyı açan Yiğit karşısında Gülperi'yi görünce sarılacak, hasret giderecekler. Emir konağa gelerek Gülperi'nin konakta olduğunu görecek. Cavidan Gülperi'yi üzmemesini, onun suçu olmadığını söyleyecek. Diğer yandan Masal Ozan'ın pislik bir insan olduğunu anlamayacak. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.